Aferin. Hadi bakalım.
Mustafa abi.
Hadi bakalım.
Başkanım şöyle bakar mısın?
Tabii.
21-26 Mart Orman Haftası etkinlikleri kapsamında Ödemiş Belediyesi tarafından fidan dikimi gerçekleştirildi. Ödemiş Belediyesi'ne ait olan Tay Park'ta Ödemiş Kent Konseyi ve Ödemiş Belediyesi tarafından ortaklaşa düzenlenen etkinlikte 60 adet dut ve süs elması fidanı dikildi. Fidan dikme törenine Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, Ödemiş Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürü Seher Gözlü, Ödemiş Belediye Başkanı Yardımcısı Özay Kaptan, Ödemiş Kent Konseyi Başkanı Mehmet Taşlı, Ödemiş Belediye Meclis Üyeleri ve belediye çalışanları katıldı.
Teşekkür ederiz. Orman Haftası etkinlikleri dolayısıyla burada böyle bir düzenleme Kent Konseyi ile beraber başlattık. Süs elması ve dut fidanlarının dikimini gerçekleştiriyoruz hep beraber. İleride de inşallah bir aksilik olmazsa bu orta alanda düzenlememizi yapıp piknik alanına dönüştüreceğiz. Zaten ağaçlandırma çalışmamız, bitkilendirme çalışmamız Ödemiş için de sürekli devam etmekte.
Tabii orman haftası nedeniyle yani dünyanın en verimli topraklarında ekim alanlarının dışında kalan her yeri biz değerlendirmek, bir de bunların tabii bakımı, yaşatılması önemli. Bundan sonra dikilecek bitkilerin daha az su isteyen, kuraklığa karşı mücadelede yani ayrı bir yer var. Suyu az harcayarak bu bitkileri bakma, onları koruma anlamında. Bu alanı da bu duyarlılığı sağlamak için piknik alanına dönüştürerek insanların her zaman bir yer, Gölcük'e, Bozdağ'a gitme değil de günübirlik akşam üzeri bile olsa çoluk çocuk burada zaman geçirebilecekler bir alana dönüştürmek istiyoruz. Gerçekten de havadar bir alan, yani Çamyayla'nın altındaki bu boğaza hakim bir yer. Yanında işte zeytinlikler de olsa Tay Parkımızın bu güzelliği de var. Bu alanı yaşanır bir mekan haline getirmek istiyoruz. Yani şehrin dışına da kaçarak bunu sağlamak için Park Bahçeler Müdürlüğü Seher Hanım'ın önderliğinde böyle bir şey yaptık. Yine Kent Konseyi üyesi arkadaşlarımızla birlikte de burayı güncel olarak bugün 60'la başladık. Diğer alanlarda tamamlayıp asıl ağaç dikimimizde biz ilk kurşun tepemizde, şehitliğimizde yapmak istiyoruz. Çünkü orada yapacağımız o alanda da şehitliğe yaraştıran kır bir tepe değil, bir tarafı özellikle güney yamacı ve doğu yamaçlarında bir çam olayı var. Bizim şehitliğimizi kucaklayan ama diğer batı tarafında olan yerde bir eksiklik vardı. Seher Hanım onu da planladı. Ama sit alanı olduğu için o gerekli izniyle birlikte orada da o yeşilliği sağlamak istiyoruz.
Planladık, evet. Gerekli izinler alacağız.
Hem çalı bitkileriyle hem de ağaç bitkileriyle orada şehitlerimizin anısına değer verir bir anlamda onu da gerçekleştireceğiz.
Zaten merkezinde ilk kurşun çalışmalar başlatıldı. Biz biraz daha artık o tepeye yönelik çalışmalar için gerekli izinleri aldıktan sonra devam edeceğiz orada da ağaçlandırmaya.